Minecraft ama her şey çok gerçekçi ve kanlı Godzilla olup arkadaşlarımı trollüyorum. Minecraft'ta komut hilesi kullanıp oyundan çıkmış gibi yapacağım. Ama arkadaşlarım benim arkamdan ne konuşuyormuş gizli planlarını öğreneceğiz. Ve ben birbirinden farklı hayvana dönüşüp herkesi trolleyeceğim. En büyük troll ise kanlı Godzilla. O da videonun sonunda gelecek. Evet, vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Yeni evimiz hazır. Arkadaşlar nasıl oldu?
Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Bence de çok iyi olmuş ya. O ağaçlar çok iyi.
Arkadaşlar sizce nasıl oldu? Gelin içeriye de şöyle göstereyim. İşte gördüğünüz gibi herkesin kendi mekanı var.
Wow.
Burada Tuna ile Pro oyuncu yan yana yatıyor. Burası benim yatağım ve tatlı kızın tarafı da burada.
Ne?
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim ya.
Ne oldu?
Efendim abi.
Ben çok yoruldum. Birazcık sırtım ağrıyor. Galiba çalışırken sırtımı incittim. Minecraft'tan çıkacağım da size emanet burası. Koruyun tamam mı buraya?
Koruruz abi.
Tamam tamam merak etme.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar görünmez oldum. Oyundan çıktım diye onları kandırdım. Ben yokken acaba kendi aralarında ne konuşacaklar? Onu merak ediyorum.
Ya Samet çıktı da neden hiç çıktı diye yazmadı?
Aa, harbi ya. Belki bir bug'tır ya. Bilmiyoruz artık.
<gasps> Arkadaşlar komut kullanmamız lazım. Komut kullanmamız lazım. Oyundan çıktığımı yazmadı. Aha işte bu komut sayesinde oyundan çıkış yaptık.
Aa, çıktı.
Tamam tamam çıkmış çıkmış.
Eee işte arkadaşlar şimdi onları kandırdık. Bakalım ben yokken kendi aralarında ne konuşuyorlar. Gizlice şöyle yanlarına gidelim.
Samet abi gitti artık. Hadi onların şeylerini kurcalayalım artık. Ya da kurcalayalım.
Ay evet ya, sandıklarına bakalım, ben çok merak ediyorum.
Hop.
Olamaz. Arkadaşlar benim sandıklarıma bakıyorlar. Broncuya bak, demir setimi alıyor. Olamaz ya, olamaz.
Bütün sandıkları boş.
Evet ya, bu ne?
Ha, yatağımı kırdı. Yatağımı kırdı arkadaşlar. Aa! Tuna oğlum sen görürsün. Ben Minecraft'ta yokken demek ki benim odamı dağıtan sizdiniz ha. Bir de ben oyuna girdiğimde beni kandırıyorlardı arkadaşlar. Başkaları yaptı falan diyorlardı.
Ben bir garip köylüyüm.
Arkadaşlar şu an köylü oldum, sakın çaktırmayın.
Bir varım bir yakındır. Burada vardır bir köylüdür. Hey yabancılar, siz ne işiniz var burada? Hey alo, samanlarımızı arıyorsunuz.
Biz yemek bulmaya geldik.
Yemek mi?
Evet e, biz çok acız.
Bana yemek verirseniz size iki katını veririm. <laughs> Evet.
Oo.
Var mı hiç?
Bu saman. Al size altmış dört tane birden.
Oo.
Oha.
Bu setler doğuruyor, onu biliyor muydunuz?
Nasıl yani?
Hop, ha, doğurdu elmas. Aha doğurdu.
Oha.
Doğurdu. O da doğurdu.
Oo. Oo.
Oha, bu gerçek mi?
<laughs> Evet, gerçek. <laughs> Ben köylülerin kralıyım.
Ya. Ben de istiyorum.
İki katına çeviririm.
Ya e, al çürük et.
Verin verin, hepsini verin, çevireyim. Onu da verin, netherite yapabilirim. Sen pro'ya benziyorsun. Netherite'la dolaş. Evet. Doğurtturuyoruz. Doğurtturuyoruz. Evet, elması doğurtturduk. Evet, demiri doğurtturuyoruz. Ameliyathaneye hazırlayın efendim. Evet, hastamızın yakınları nerede? Kim sizi? Yani en yakın kim?
Pro oyuncu.
Ee, kötü bir haberim var. Doğururken hastamızı kaybettik. Bay bay.
Nasıl? Gel buraya.
Bay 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 bay.
Gel buraya.
Ya, geri ver.
<laughs> Arkadaşlar nasıl kandırdım ama bütün eşyalarını aldım. Ya siz benim eşyalarımı alırsanız ben de böyle bütün eşyalarınızı yok ederim, çalarım, kandırırım size. Arkadaşlar çok iyi bir trolldü. Şimdi daha fazlasını yapacağız.
Of ya, bütün eşyalarımız gitti.
Ya harbiden.
Hep senin suçun pro oyuncu.
Evet harbiden ya.
Bizim yüzümüzden değil ki.
Senin yüzünden.
Of ya, neyse.
Aa, ya ne vuruyorsun?
Tamam tamam, sakin olun.
Allah Allah.
Zaten yemeklerimizi aldık, ormana gidip biraz eşya toplayalım. Odun keselim.
Bence daha iyi. Evet hadi.
<laughs> Arkadaşlar Herobrine Minecraft'a girdi şu an. Evet, avlarımız geliyor. Ve şöyle chat'e bir Herobrine join the game yazalım.
Bu ne? Herobrine katıldı.
Aa, Herobrine mı?
Pro oyuncu çabuk bir şey yap, bir şey yap.
Pro oyuncu bana hiçbir şey yapamaz.
Ya.
Çünkü artık akşam oldu. Hava kapkaranlık. <laughs> Çok mu karanlık oldu?
Ay ben çok korkuyorum.
Arkadaşlar birazcık şöyle yapalım. Tamam, gün batımı. Şöyle. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Aa, oradalar bak, üçü de nasıl korkuyor. Tir tir titriyor. O zaman şimdi şimşek vakti. Demek benim eşyalarımı alırsınız he? Göreceksiniz şimdi.
Aa!
<laughs>
Of ben çok korkuyorum ya.
Geliyor. Geliyor.
Şimşek vakti. Herobrine Minecraft'a girdi.
Ay geliyor geliyor.
Çakarım ulan.
Geliyor.
Çakarım, patlatırım burayı. Siz kimin eşyalarını çalıyorsunuz lan? O lan broncuya bak, bana vurmaya çalışıyor lan. Sen kimsin bana vuracaksın? Ha. O zaman ölüm vakti. Tuna gitti arkadaşlar. Evet, lavın içinde bakalım ne yapabilecekler. Tatlı kız da pro oyuncu burada kaçışıyor arkadaşlar. Şunlara bakın.
Koş koş koş. Koş pro oyuncu koş.
Yıkarım ağaçları, yıkarım. Hadi bakalım. Bu örümceğe bakın arkadaşlar. Örümcek de bizden saldırıyor. Kaybolun lan buradan, kaybolun. Aa, arkadaşlar merhaba, ne haber? Beni görüyor musunuz? <laughs> Şu an burada elmasım arkadaşlar, elmasım, elmas. Anlayamadınız mı? Bakın zıplıyorum, size özel, kimseye söylemeyin. Hop. <laughs> Nasıl hiç belli olmuyorum değil mi arkadaşlar? Susun, şimdi efsanevi troll geliyor. Aha, sesleri duyuldu bile, bizimkiler geliyor.
Aa, bronzu, bronzu bak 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 elmas. Vay.
Aha, abi beni gördüler.
Oh, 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 hey, hey bronzu tatlı kız bak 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 bak. Elmas oynadı. Gel, gel.
Elmas oynadı ne demek ya?
Harbiden zıplayıverdi. Ay.
He, dans mı etti?
Ya harbi ya. Dans etti ya da zıpladı.
Aynen. Dans eden elmasım ben arkadaşlar. Broncu elmasları kazıyor, beni kazamayacak ama izleyin şimdi, izleyin şimdi. Buradaki elması aldı. Yanımdakini de aldı. Vallahi kafasına taşlar düşüyor. Broncu yavaş kaz ya. Oha, iki tane elmas topladılar. Şimdi alttakileri de kazacaklar. Bak bak bak. Lan lan. <laughs> Bakın beni kazamıyor.
Allah Allah, niye bu kazanmıyoruz?
Aa, bozuk.
Ya bunlar ne yapıyor?
Kazamazsınız beni. Çünkü ben sizi kazarım ulan. Ben sizi kazarım.
Aa!
<laughs>
Ya!
Ya yardım.
Tuna. Korktun mu lan?
Ya. Ya ay ay ay.
Oo, lava atarım seni, lava atarım. Bu oyuncu tatlı kız.
Ya pro oyuncu yardım et.
Kurtaramazsınız bizi. Oğlum şunu şöyle kaçırmam lazım arkadaşlar. Hemencilik ara yerlerden. Şöyle girelim, şöyle girelim.
Aa,
Dun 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 dun.
kafam.
Allah kafanı da vurduk ama neyse, burası güvenliğe benziyor arkadaşlar. Şöyle Tuna'yı bir indirelim. Hop. Şşt, beni duyuyor mu lan? Ben konuşan elmasım.
Aa, nasıl konuşuyorsun ya?
Sana ne diyeceğim? Sen Samet abinin eşyalarını aldın mı? Doğru söyle bakayım.
Hayır almadım.
Almadın mı? Niye yalan söylüyorsun lan? Niye yalan söylüyorsun? He? Sen beni kaldırabileceğini mi sandın?
Aa, abi abi çok özür dilerim ya.
Oğlum yatağımı kırdığını gördüm. Benim yatağımı kırdın sen. Onlar da yaptı. Hepiniz işbirliği yaptınız, arkamdan konuşuyordunuz. Gördüm ben bunları. Şimdi artık sen benim takımda olacaksın, tamam mı?
Tamam abi çok özür dilerim.
İkimiz beraber onları trolleyeceğiz. Okey mi?
Okey.
Sana komut veriyorum şimdi. Game mode kreatif. Aha verdim.
Aha, creative'deyim.
Şu an hileli modda olman lazım. Uçabiliyor musun?
Uçabiliyorum.
Evet işte bu. Mükemmel ikili olduk arkadaşlar.
Yeah.
<laughs> Bu tip ne lan? Çok tipsiz olmuşsun Tuna.
Ne? Ya kendine bak Sapsik, sen de Iron Golem'sin.
Aa, evet ben de Iron Golem ama benimki yakışıklı Iron Golem değil mi arkadaşlar? Neyse Tuna neyse.
Ya aynıyız.
Dur dur dur, görevi biliyorsun değil mi?
Aynıyız.
Geldikleri zaman efsane bir troll yapacağız. Onları korkutacağız. Ama ilk başta fazla ürkütmeyelim ceylanları, tamam mı?
Geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Of ya, madende çok sıkıldım.
Tuna doğal davran.
Tuna da gitti.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Bunlar da bir tuhaf.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun buyurun buyurun. Demir mi lazımdı?
Evet ya.
Tuna çık, Tuna çık, Tuna çık. Aa! Lan bizi çıkamayacak sandı. Lan benim yerime ne çıkıyorsun? Bloğun yok mu?
Ya bende yok ya. Sağ ol.
Ya bu tatlı kız bana vurup vurup duruyor. Şimdi bir koyacağım görecek ya. Allah Allah. Gel lan buraya golemi. Bak beni aşağı düşürdü yine. Allah'ım sinirleniyorum arkadaşlar.
Aa.
Şu an aşağı düştüm yine sinirleniyorum.
Of, pro oyuncu ölmüyorlar ya. Sürekli aşağıya düşürüyorum, ölmedi.
Bekle lan sen. Tatlı kız bekle sen.
Ay yaklaşıyor sanki bunlar.
Vaa, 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 vaa.
Ay kaç.
Allah senin daha çok üstüne çıkacağım. Senin daha çok üstüne çıkacağım. Ve bam bam. Tuna gördün mü Tuna? <laughs>
Gördüm gördüm.
Oğlum sesini niye öyle yapıyorsun? Düzeltsene, kimse yok.
<coughs> Ay özür abi.
Allah Allah. Garip garip sesler çıkartıyorsun. Ben burada ikisini de birden uçurdum ya. Çok iyi bir troll oldu ha. Aa, dur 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 dur.
Evet ya baya.
Bir şey, şey diyeceğim ya. Tuna.
Efendim?
Eğer bu çubukla sana vurursam ne olur? Şöyle bir deneyelim.
O.
<laughs> Gel çubuk savaşı.
E, abi buradan dene, buradan dene, buradan dene.
Gel bakalım. Vaa! Golem, golem savaşı.
Oo. Aa.
<laughs> Evet sen orada birazcık sinirle.
Of ya, Samet gittiğinden beridir çok tuhaf şeyler oluyor. Bir Herobrine geldi. Bir Elmas Tuna'yı kaçırdı. Ben anlayamadım. Samet gelmeden gelişmeliyiz, acele edelim. Evet evet hemen hem de.
Tuna bu fikir iyi miydi sence? Normal dünyada Blaze mi olur?
Abi bence olmaz ya.
Bence de olmaz <laughs> ama bunun güçleri var. Mesela tatlı kız da pro oyuncu burada gelişmeye çalışırken arkadaşlar biz de şöyle üflesek nasıl olur? Boom boom Ateş ateş.
Oh, ay ne oluyor ne oluyor? Kaç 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 kaç.
<laughs> Blaze saldırısı. Turuncu demek ben Minecraft'ta yokken tatlı kızla gelişecektiniz ha?
Of.
Gelişemezsiniz oğlum ben yokken. Niye gelişiyorsunuz? Size ev yaptım o kadar. Kocaman devasa eşyalarımı da çalıyorsunuz. Bence pro oyuncuya kılıcımla saldırma vakti. Kılıcımla gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha, ha, ha.
Ay dikkat et pro oyuncu, dikkat et.
Al bakalım bunu. Vuramıyorum arkadaşlar. Bu ne kadar güçlü. <gasps> Oh, pro oyuncunun işi bitti. Evet evet evet.
Hayır hayır, bana da bana da.
Sıra sende, sıra sende, sıra sende.
Yeah.
Aa, bunun da işi bitti. İşte bu be. Gelişemeyeceksiniz, gelişemeyeceksiniz. Bravo bravo. Planımız çok iyi işliyor. Planımız çok iyi işliyor. Arkadaşlar başka nasıl troller yapalım?
Evet abi.
Yoruma yazar mısınız? Samet abi artık kanlı Godzilla'ya dönüş trolü bekliyoruz. Tamam. O zaman hazırlıklara başlayalım.
Pro oyuncu ya, burası modlu Minecraft mı? Bu ne saçma sapan yaratıklar falan geldi böyle. Ne oluyor ya?
Hmm, siz bizden kaçarsınız he. Tuna hazır mısın yeni trole?
Hazırız. Hadi bakalım.
Şimdi hava durumunu birazcık yağmurlu yapalım arkadaşlar. Bunun komutu Weather Thunder. Evet arkadaşlar, Thunder diyoruz. Rain de diyebilirsiniz. O da yağmur komutu. Ama ben gördüğünüz gibi havayı çok zorlaştırıyorum.
Of of pro oyuncu ne yapacağız? Boğulacak bu da ölecek.
<laughs> Daha ölmeyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar ormana gitmelerini sağlayacağım. Eğer burada devam ederlerse ölecekler. Ormana gidip sığınmaları lazım. Orada da kanlı Godzilla olup asıl trolü başlatacağız. <laughs> Tuna saldır saldır. Gelin lan buraya. Lan saldırsana oğlum. Saldır. Kır şunu. Tekneyi kır. Tekneyi sandalı kır.
Ay, ay,
Kaç şimdi kaç şimdi kaç şimdi kaç. Tuna. Tuna bu nasıl bir tane daha yaptı? Aferin, kır kır hepsini kır. Aa, zombiler saldırıyor, zombiler saldırıyor. Tamam. Ne kadar hızlı yapıyor.
Sür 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 sür.
Ha, yine kırdım yine kırdım yine kırdım.
Of hayır hayır.
Tamam Tuna gel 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 karaya çıkacaklar gel. Evet arkadaşlar. Tuna görüyor musun beni? Yukarıdayım, bak bak bak, takip et takip et.
Şuradaki ağaçların altında saklanalım bari, ne yapalım?
Evet arkadaşlar, istediğim yere geldiler. Bu oyuncu orada tatlı kızı koruyor. Hava durumunu şimdi düzelteceğim. Tuna sen artık bir papağan falan olabilirsin. Ben de dev kanlı Godzilla olacağım.
Ben Oo abi.
Oh Tuna o benim, ben korkma.
Aa, aa.
<laughs> Lan kendimi çekemiyorum. Tuna beni çeker misin?
Tamamdır abi.
İşte arkadaşlar Tuna'nın ekranından görüyorsunuz beni. Nasılım? Kollarımı oynatıyorum, zıplıyorum. Kafama bakın. Gerçekten inanılmaz korkuncum. Şimdi onları trolleme vakti. Canavar Godzilla geliyor. Sen bana gözetleme yap. Allah, patlatarak yürüyorum. Bastığım yerler patlıyor, görüyor musun? Arkadaşlar çok iyi.
Görüyorum. Aa, oha.
Allah. Gelin lan. Aha gördüm, oradalar. Ey küçük kız ve mavili.
Ne yapıyorsunuz ormanımda?
Bu ne? Bu ne? Kaç kaç kaç, bu ne?
Hmm, sizi yiyeceğim. Ham yapacağım sizi. Arkadaşlar şu tipe bakın.
Pro oyuncu bekle. Pro oyuncu.
Ha, ne oldu? Broncu korktu satıyor değil mi seni? Gel buraya bakalım tatlı kız. Gel buraya, seni yakalayacağım. Tuna yakala şu tatlı kızı getir.
Of ya çok...
Al kucağına al. Sen benim papağanımsın.
İmdat.
Ya Tuna yakalasana şunu.
Yakalayamıyorum. Ha.
He? Getir şimdi buraya.
Hayır, ne oluyor?
Hey küçük kız, rahat dur.
Aa.
Ya git.
Duyuyor musun beni?
Hayır.
Ben şeytan değilim.
Dur.
Benim bir adım var kardeşim. Şeytan diyemezsin bana. Adımı söyle.
Pis şeytan.
Ya şeytan diyor arkadaşlar bana. Vallahi sinirleniyorum. Bak seni yerim ha. Benim adım Godzilla. Neymiş?
Bana ne neyse ya, beni bırak.
Arkadaşlar kaşınıyor bak. Bunu yiyeceğim şimdi. Vallahi delirtiyor beni. Bak bir daha benim adımı söyle diyorum. Benim adım Kanlı Godzilla.
Bence senin adın pis şeytan.
Allah, bunu demeyecektin. Beni çıldırttın.
Hayır, imdat.
Oh, ulan var ya, iyi yedik arkadaşlar.
La.
<laughs> Nasıl yedim Tuna?
Oha! Abi onun tadı, tadı nasıldı peki ya?
Oğlum ben şu an Godzilla'yım. Devim yani. Tadını da alamadım ki. Direkt yuttum içeride bir yerde. Ah karnım. Ne oluyor ya? Karnımda bir ağrı var.
Aa, iyi misin?
Bırak beni pis şeytan. Bırak, bırak, yardım edin.
Of, galiba karnım acıktı arkadaşlar. Hafif bir karnımda gurultu var. En iyisi birazcık altın elma yiyelim. Şöyle. Ah. Oh, yetenekler de geldi şöyle.
Aa, altın elma. Altın elma yemiş pis şeytan. Aa, sandık. Sandığı nasıl yemiş? Acaba pro oyuncuyu da yer mi?
Tuna, bu fikir sence iyi mi?
Abi ben o kadar güvenmiyorum ya.
Bak aslında şu an gözüküyoruz da shift'e bastığında blokların içine girebiliyoruz. Dene sen de. Bak böyle daha iyi.
Ben hala da bayağı bir gözüküyorum.
Olsun. Şimdi şöyle kenarda bekleyeceğiz arkadaşlar. Pro oyuncu geldiği zaman şifremiz kayısı olsun. Kayısı dediğimde bütün silverfish'ler çıkıp pro oyuncuya saldıracağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Aa geliyor. Geliyor. Oo! Lan duvar yeri kırdı. Lan pro oyuncu. Blokları niye kırıyorsun? Arkadaşlar üç, iki, bir, kayısı!
Kayısı.
Aa, işte herkes geldi. Saldırın, saldırın, saldırın. Pro oyuncuya saldırın. <laughs> Arkadaşlar şuraya bakın nasıl kaçıyor. Gel lan buraya. Gel buraya. Kırarım lan bloklarını. Seni var ya yer altına düşürürüm. Aa, ben sıkıştım. Taşların altında kaldım. Benim, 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 benim. Tuna neredesin? Tuna?
Abi sen neredesin?
Buradayım oğlum, adam gitti ya, adam gitti. Çabuk atla, çabuk atla.
Of.
Tuna sen niye normale döndün?
Abi bilmiyoruz ya ama herhalde End'de öyle oluyor.
Ya ne alaka, ben hala silverfish'im. Ama burada daha güçlü bir şey olmamız lazım. Şöyle Enderman yazıyorum. Ve vay! Şuna bakın. O elinde blok bile var.
Aa.
Oo, Dragon'un canı gözüktü bile. Dur, ışınlanabiliyor muyuz? Bir deneyelim.
Oo.
Ü'ye basıyorsun arkadaşlar. Fışt diye ışınlanabiliyorsun böyle. Fışt.
Yapıyorum.
Yapıyorsun değil mi?
Yaptım be.
Tamam. Pro oyuncu. Gel bakalım buraya. Evet arkadaşlar, pro oyuncuyu neyle saldıralım? Burada eşyalarımız var. Değişik değişik. Ben bir ok yay yapacağım abi. Gel bakalım buraya pro oyuncu. Enderman'in gücü adına. <laughs> Bu sen misin lan? Vaa! Öleceksin oğlum. Bitiremeyeceksin lan. Ben siz Minecraft'ı bitirmeye çalışıyorsunuz ha.
Oo.
Arkadaşlar.
O çıkıyor.
Hayır. Oğlum biz bloklarını kırarız ki.
Çıktı.
Bak bir tanesini kırıyorum arkadaşlar, hepsi gidecek.
Aa, evet.
Bak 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 şimdi bak şimdi bak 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 bak. Bak kırılıyor kırılıyor.
Oo.
Oha! Yeni blok koydu.
Oo.
Gördün mü? Kır onu da kır.
Yeah, yaptım.
Helal lan sana. Düştü mü?
Ay düşmedi.
Yine düşmedi.
Ama.
İmkansız bu ya. İmkansız bu. <gasps> Patlattı bile. Olamaz olamaz. Durdurmanın başka yolunu bulmalıyız. Oğlum onu hayatta vuramayacaksın. Ne? Hayır ya arkadaşlar, yanlışlıkla ben patlattım. Of. Buradan aşağı atalım. Aşağı at aşağı at aşağı at. At tut aşağı at. Aha. Aa, vallahi bu sefer öldü. Bu sefer. Nasıl ölmedi yine? Nasıl ölmedi? Arkadaşlar kanlı Godzilla oldum. Pro oyuncunun da işini böyle bitireceğim. İlk önce bir eşyalarını temizleyelim. Clear Pro oyuncu. <laughs> İşte pro oyuncu. Eşyasız kaldın. Ve hiçbir şey yapamayacaksın. Yani seni seviyorum pro oyuncu ama bu videoluk seni de yemem lazım. O zaman gel buraya. Oh rahatladım valla. Midem bayram etti bayram. <laughs>
Oha, oha. Peki Samet biz kazandık mı?
Eee abisi biz kazandık mı değil. Sonuçta sen de onlardandın ve benim eşyalarımı aldınız. Ben de dalga geçtiniz. O yüzden biz değil ben kazandım.
Aa, ne yapıyorsun? Git. Aa!
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Eğer videoyu beğenip abone olmazsan bir gün seni de yerim he. Şaka şaka. Sence sizi yer miyim? Yemem arkadaşlar. İyi ki varsınız. Yeni videoda görüşürüz. Ben oraya gidiyorum. Ekranda tıkla gel. Bay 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 bay.